Sevgili izleyiciler, sağlığım için her şeyin bu bölümünde uzak ya da yakın gözlüğünden kurtulmak isteyen kişileri yakından ilgilendiren iki konuyu konuşacağız. No touch lazer yöntemi, yani göze dokunmadan uygulanan lazer tedavisi ve akıllı lenslerle acaba kimler gözlüklerden e, kurtulabilir? Bu konuda bize Veni Vidi Göz Sağlığı Merkezi'nden operatör doktor Hüseyin Tutar bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Sohbetimize birazdan başlayacağız. Ancak sevgili izleyiciler, siz de gözlük kullanıyorsanız ya da kontak lens kullanıyorsanız ve gözlük e, kullanmak artık istemiyorsanız bu bölümümüzü özellikle dikkatle dinlemenizi öneriyorum. Sorularınız da varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımıza geliyor. Bize gerek sosyal medya adreslerimizden, gerek mail, gerekse de telefonla sorularınızı iletebilirsiniz. Özellikle e, tıp teknolojisindeki gelişmelerin en yoğun yaşandığı alanlardan biri de e, göz hastalıkları alanı. Şimdi bu konudan baktığımızda e, no touch lazer, yani göze dokunmadan uygulanan lazer tedavisi yöntemi var.
Aynen öyle.
Bu yöntem nedir? Diğer bildiğimiz klasik lazer yöntemlerine göre nasıl bir farkı vardır?
Çok kısaca bahsedebilirsek ilk önce P R K dediğimiz yöntem çıktı. Burada korneamızı biz lazer yapmadan önce bir temizlik işlemi gerekiyordu.
Hı hı.
Bir alkolle muamele ediyorduk. Daha sonra lasik dediğimiz yöntem çıktı. Yine göze dokunup kornea tabakamızın üzerinden bir tabaka kaldırıyorduk. İşte no touch'ın güzelliği ve kolaylığı da burada. Artık hastanın gözüne ne alkol değiyor ne bir tabaka kaldırıyoruz.
Hı hı.
Her işi lazer yapıyor. Bu yapılması gereken işlerin hepsini baştan sona lazer yapıyor. Onun için hastanın gözünde gerçekten no touch, dokunmadan lazer işlemi yapılabiliyor, yapılabiliyor ve bunun çok fazla avantajları var hastalar için.
Şimdi avantajlara biraz sonra geleceğim ama tabii ki bu yönteme de uygun bir hasta grubu mutlaka var.
Tamam. Evet.
En uygun hasta grubu kimlerdir? No touch lazer ya da göze dokunmadan yapılan lazer tedavisi için.
En uygun hasta grubu diğer yöntemlerin yapılamadığı hastalar.
Hı hı.
Ama diğer yöntemlerin uygulanabildiği hastalara da zaten rahatlıkla uygulanabiliyor. Onun için daha önce lazer olamayan birçok hastaya bu müjde olarak geldi bu yöntem.
Peki şöyle size sorayım. Biraz önce dediniz ki göze dokunmadan uygulanan lazer tedavisinin pek çok da hastalara getirdiği avantajlar var.
Evet.
Nedir bu avantajlar? Biraz paylaşır mısınız?
Bazı hastalar gözüne bir şey dokunulmasını istemiyor. Bu yöntem ne kadar kısa da sürse, baştan sona beş on dakikada sürse ama lazer işlemi her lazer yönteminde de yaklaşık beş ile on saniye, on beş yirmi saniye arasında sürüyor. Ama bundan önceki hastayı hazırlama müdahalelerinde alkolle temas ederken, hastanın gözünden bir kat tabaka kaldırımız lasik yönteminde hastanın gözüne bir cihaz yerleştirirken hastalar bunları istemiyor. Bu birincisi. İkincisi, bu yöntemlerde hastanın korneasının belli bir kalınlığın üzerinde olması lazım. Ama no touch lazer yönteminde bunlara ihtiyacımız olmadığı için hastaya herhangi bir şey dokunmuyor. Bundan tedirgin olan hastalarımız çok rahat no touch lazer olabiliyorlar. Ve bunun dışında da dediğim gibi bu kalınlık çok önümüzde büyük bir engeldi. Birçok hasta sen artık lazer olamazsın, hiç uğraşma deyip bundan vazgeçen, lazer olmadan, olmaktan vazgeçen, gözlük kullanmakla ve mutsuz olarak hayatını devam ettiren hastalarımızın birçoğu artık no, no touch lazer yöntemiyle gözlükten kurtuluyorlar ve istedikleri gözlüksüz görebilen hayatlarına dönüyorlar.
Peki şimdi bir e, operasyon. Biraz önce söylediniz ama diğer yöntemle kıyaslama olarak hastanın girmesinden, e, ameliyathaneden çıkmasına kadar ne kadar e, sürüyor? İki göze aynı anda yapılıyor herhalde e, ameliyat. E, anestezi nasıl oluyor? E, hastanede yatılması gerekiyor mu? Bunu özellikle de yurt dışından ya da şehir dışından gelecek hastalar açısından soruyorum.
O zaman hastanede yatmaya gerek yok.
Hı hı.
İki göz arka arkaya yapılıyor, aynı gün yapılıyor. Ve hastalara herhangi bir genel anestezi verilmiyor. Hastalara herhangi bir gözüne bir şey dokunulmuyor, bir iğne yapılmıyor, bir sedasyona gerek yok. Sadece damla damlatıyoruz, birer damla anestezik damlayla bütün bu işlemler yapılabiliyor. Hastanın lazer odasına girip de çıkması iki göz için yaklaşık on dakika ama lazer hastanın gözüne uygulama lazer süresi beş ile yaklaşık otuz otuz beş saniye arasında değişiyor ve otuz otuz beş saniye sonra o gözlüklerinden kurtulup o hastalar gözlüksüz hayata merhaba diyorlar.
Peki yüksek astigmat dediğimiz tabloda böyle problemi olan hastalar için e, lazer tedavisiyle gözlüklerden kurtulma e, söz konusu olabilir mi?
Evet, bu bir şehir efsanesi. Yüksek astigmatta lazer olmaz diye.
Hı hı.
Ne yazık ki şehir efsanelerinin birçoğu gibi bu da yanlış.
Hı hı.
Çok rahat lazer olabilir ve hastalar çok mutlu olabilirler.
Peki şimdi diyelim ki bir hasta geldi. Mutlaka herhalde lazer tedavisi kişiye özel olarak uygulanıyor.
Tabii ki.
E, gelen bir hastayı e, ne tür muayeneler, e, tetkikler bekliyor? E, bunun e, bu ne kadar zamanla alıyor bir hastanın?
Üç tane temel şey var. Birincisi hastanın yaşının on sekizi geçmiş olması.
Evet.
İkincisi hastanın gözlük numarasının ilerlemesinin durmuş olması. Üçüncüsü hastanın bu işi isteyecek ve gözünde, gözünde buna uygun olacak. Şimdi uygun ol-, olacaktan kastımız ne?
Hı hı.
Biz bu işlemi hastanın korneası dediğimiz gözümüz, gözümüzün ön tarafındaki saat camı gibi tabakaya yapıyoruz. O tabakanın kalınlığı, o tabakanın birçok parametrelerle baktığımız şekli, eğriliği, tabakanın yüksekliği, bunların hepsi artık çok gelişmiş parametrelerle kişiye özel dememizin nedeni bu. Kişiye özel bakılıyor ve ona göre lazer yapılıyor. Hastanın gözünün lazer cihazında döndüğü, hastanın gözünü oynatması, başını oynatması, bunların hepsini hastanın gözünden ve başından çok daha hızlı cihaz takip edip ona göre ayarlıyor. Hepsi bunların kişiye özel olarak hastaya, cihaza yükleniyor ön yaptığımız tetkiklerle ve ondan sonra da kişiye özel lazer yapılıyor. Her numara için her hastaya aynı lazer yapılmıyor. O ön tetkikler sayesinde gerçekten kişileş-, kişiselleştirilmiş lazer yapılıyor.
Bu ön tetkikler ne kadar zamanını alır bir hastanın varsayalım?
Maksimum on on beş dakika.
Bütün tetkiklerin yapılması diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki yine e, yaz tatili hep yaklaştığı için özellikle tüm konuklarıma aynı soruyu soruyorum. Yurt dışından Türkiye tedaviye, e, lazerle göz tedavisine ya da gözü lazere uygun değilse biraz sonra e, konuşacağımız göz içi mercekler ve akıllı merceklerle tedavi yöntemi için gelecek hastalar olabilir. E, böyle hastalar e, geldiler diyelim. Aynı gün hem muayene olup hem e, lazer ameliyatı olma şansları var mı?
Evet, elbette var. Bizim devamlı yaptığımız bir şey bu. Uygunsa hasta aynı gün lazerini olup gidebilir.
Hı hı. Peki, şimdi biraz da akıllı lensleri konuşalım.
Tabii ki.
Akıllı mercekleri konuşalım. Akıllı lens, akıllı mercek ne demektir? Daha önce e, kullanılan, ya hala da kullanılmakta olan diğer bildiğimiz merceklere göre ne gibi farkları vardır ki akıllı lens denilmektedir?
Şöyle en temel farkları şu. Diğer mercekler çok uzun süredir, yaklaşık elli beş altmış yıldır kullanılan lenslerdi ve bunlar hala başarılı lensler. Ama bunların görevine, bunların görevi sadece uzağa altı metreden sonrayı bize net göstermek.
Hı hı.
Hala da gösteriyorlar. <clears throat> Uygun vakalarda da hala çok başarılı lensler. Ama artık insanlarımız istiyor ki eğer teknoloji bunlara bu imkanı sağlıyorsa ben bu ameliyatı olduğumda ameliyattan sonra uzağı da göreyim, orta mesafeyi de göreyim, yakın mesafeyi de gözlüksüz göreyim.
Hı hı.
Bu imkan var mı diyorlar. Evet, bu imkan var. Yaklaşık on on beş senedir gittikçe hali hazırda değişen ve gelişen teknolojiyle her geçen gün daha da başarılı uygulanmakta. Bunlar da bu hastalarda monofokal dediğimiz lenslerle uzağı gayet net görüyorlar ama akıllı lens dediğimiz lenslerle hasta ameliyattan sonra uzak için, orta mesafe için, yani bir bilgisayar mesafesi için ve eline bir şey aldığında, telefonunu, kitabını aldığında gözlüksüz görebilecek hale gelmek istiyorlar. Evet, akıllı lensler bize bunları sağlıyor.
Peki akıllı lenslerle yapılan ameliyatlar Kişileri hem uzak hem yakın gözlüğünden de uygun vakalarda kurtarabiliyor.
Kesinlikle.
E, şimdi bu tür operasyonlar e, ne kadar e, sürüyor? İki göze de aynı anda mı yapılıyor ameliyat? Yoksa bildiğimiz katarak ameliyatlarında olduğu gibi e, belli bir birkaç gün beklenmesi gerekiyor mu?
Evet. Evet, lazerle bunun farkı, lazer kornea yüzeyine uygulanıyor.
Hı hı.
Akıllı lens dediğimiz ameliyatlar katarak ameliyatlarının benzer süreçlerini içerdiği için göz içine uygulanan bir cerrahi olduğu için aralarında birkaç gün olması çok daha iyi.
Hı hı.
Tabii ki bunun süresi lazer kadar kısa değil ama sonuçta bu da yine yedi sekiz dakikada biten bir ameliyat. Bir gün bir gözünü, birkaç gün sonra da diğer gözünü olup hasta ertesi gün gayet çok net görebiliyor.
Şimdi bir de bir şey öğrenmek istiyorum. Şimdi biz konuşuyoruz burada sizinle. Önce lazeri konuştuk. Gözdeki kırma kusurlarının lazerle tedavisini, göze dokunmadan lazer yöntemini konuştuk. Göz içi mercekleri ve akıllı lensleri konuşuyoruz. Şimdi tabii kişinin kafası karışabilir. Hangi yönteme acaba ben uygunum diye. Burada kişinin tercihi mi önemlidir? Yoksa kişinin gözünün lazere uygun olup olmaması, katarak gibi bir hastalığının olup olmaması mı önemlidir?
Burada tabii ki kişinin tercihi her şeyde olduğu gibi önemli.
Hı hı.
Ondan sonra tıbbi durumunun buna uygun olup olmaması önemli. Ve bu yöntemlerden sonra hastanın beklentisinin ne olup olmadığı önemli. Bunu en basit şöyle ayarlayabiliriz. on sekiz ile kırk kırk beş yaş arası <clears throat> bir insan lazerle çok mutlu olur.
Hı hı.
Uzağı ve yakını gayet iyi görür ama kırk kırk beşten sonra artık lazer değil daha çok akıllı lense yönelmek lazım. Hastanın gözü uygunsa uygun bir cerrahiyle çok mutlu olur.
Peki akıllı lensler takıldığında bir takım dezavantajlar da getiriyor mu kişiye? Mesela bazı lensler için hep söylenir, gece özellikle kişi araba kullanıyorsa ışık yansımaları olur diye. Bunlarda da öyle etkileri oluyor mu?
Evet, kesinlikle olabilir ama bu belli bir süre sonra yavaş yavaş bizim beynimizin, vücudumuzun alıştığı şeyler. Biz bunu profesyonel şoförlere önermeyiz. Niye önermeyiz? Çünkü bu işle çalışıyorlar. Ama iki ay, üç ay izin alıp ondan sonra bu akıllı lens uygulanıp sonra kendi işine, profesyonel meslek hayatına dönen birçok şoför hastam var. Hastanın bunu önceden bilip ona göre kendi hazırlığını yaptığı zaman bu aslında hiçbir sorun değil. İlk başlarda olabilir ama sonra yavaş yavaş geçen şeyler bunlar.
Şimdi teknoloji hızla ilerliyor. Hep bunu konuşuyoruz.
Evet.
Aslında sağlığım için her şeye katılan e, pek çok konuk e, tedavideki, teşhisteki yeni gelişmeleri anlatıyorlar.
Evet.
Şimdi göz sağlığı alanında da özellikle lazerle ameliyatlarda Zepto teknolojisi nedir?
Zepto teknolojisi bizim katarak ameliyatı ya da bu akıllı lens uyguladığımız hastalarda göz içi merceğini yerleştirdiğimiz bizim kendi lensimizin ön tarafını dairesel şekilde açıyoruz. Bir kavanoz kapağı gibi düşünün.
Hı hı.
Onu biz şu an bütün dünyada el yordamıyla, doktorların el ustalığıyla, el becerileriyle yapılıyor bu.
Evet.
Ama Zepto teknolojisi bu akıllı lenslerin kendi mercek şeyine göre, hacmine göre beş nokta iki milimetre çapında bize orada çok yuvarlak ve keskin bir halka çıkarmamızı sağlıyor.
Evet.
Bu da ameliyatın süresini kısalttığı gibi hastanın ameliyat sonrası ve ondan sonra da ömür boyunca mutluluğunu ve görme kalitesinin güzelliğini sağlıyor.
Sohbetimizin sonuna geliyoruz ama biraz böyle merak edilen şeyleri size soracağım. Çok kısa yanıtlar rica edeceğim.
Tabii ki.
Lazer ameliyatı olan bir hasta. E, lazer sonrasında hemen e, gözü e, gözlüksüz olarak normal, sağlıklı bir şekilde görür mü? Yoksa belli bir süre geçmesi gerekir mi? Bu akıllı e, lens ameliyatlarında e, durum nedir?
Lazerde de akıllı lens ameliyatlarında da hastanın ameliyattan sonra hemen çok iyi görmesini beklemiyoruz. Zaten bir işlem yapılmış, o göz kapatılıyor.
Hı hı.
Bir günle üç dört gün arasında hastanın görmesi eskisinden çok çok daha iyi oluyor. Maksimum beş ile yedi gün diyelim. beş ile yedi gün sonra hasta eskisinden çok çok daha iyi görerek çok daha mutlu olarak hayatına devam edebilir.
Şimdi göz kapatılıyor dediniz. Her vakada lazerde göz kapatılıyor mu yoksa akıllı lenslerde mi?
Akıllı lenslerde.
Akıllı lenslerde göz kapatılıyor.
Evet.
Yine merak edilen sorulardan biri. Size gelen bir hastayı ön muayeneden geçiriyorsunuz. Lazer yöntemi ise hangi yöntem ya da akıllı lens olup olmayacağına ya da mercek değişimi olup olmayacağına karar veriyorsunuz. Bu bağlamda e, ameliyat öncesinde hastanın gözlüğe ihtiyacı olup olmayacağını lazer ameliyatı için soruyorum. Çok düşük numarada olsa öngörebiliyor musunuz? Yani her vaka yüzde yüz gözlük ve lensleri çöpe atabiliyor mu?
Her vaka için bunu söylemek çok zor.
Hı hı.
Ama bunu bize söyleten cihazlarımız.
Evet.
Biz o ölçümleri yaptığımızda, cihazla yüklediğimizde ondan sonra cihazdaki parametrelere bakıp vaka başında hastaya sizde bir numara miyop kalacak, bir buçuk numara miyop kalacak ama bunu dediklerimiz on üç on dört miyoplardan buraya inen hastalar.
Hı hı. Tamam.
Yani öyle dört beş numara miyop hastada bir, bir buçuk kalmaz. Ama on üç on dört miyoptan, altı yedi numara astigmattan sizde bir, bir buçuk kalabilir diyoruz ama o hastaların zaten yüzde doksan doksan beşi düzelmiş olduğu için hastalar bunu çok fazla dert etmeyebiliyorlar ya da bazı hastalar istemiyorum diyorlar, o kendi bilecekleri.
Şimdi artık sohbetimizin sonuna geldik. Son olarak bir şey sormak istiyorum. Türkiye sağlık turizminde dünyada çok önemli bir yerde. Özellikle gözde uygulanan lazer tedavilerinde de, katarak ameliyatlarında da, e, akıllı mercekler, mercek değişimi operasyonlarında da keza öyle. Yurt dışından Türkiye'ye göz tedavileri için gelecek hastalara neler önereceksiniz? Özellikle lazer tedavisi olacaklarsa ne kadar günlerini ayırmalılar? E, bu konuda tavsiyelerinizi alalım.
İster lazer olsun, ister akıllı mercek olsun, genel olarak bir şey söylenebilir. Geldikleri gün eğer gözleri uygunsa cerrahilerine olabilirler. beş ile yedi gün sonra da kontrolleri yapıldıktan sonra da evlerine dönebilirler. Gayet rahat bir şekilde görerek evlerine dönebilirler. Önemli olan hastanın böyle bir şeyden haberi olup buraya muayene olmaya gelmesi.
Hı hı.
Biz hastalara elimizden geldiğince hastalıklarıyla ilgili, durumlarıyla ilgili uygun yöntemleri öneririz ve gerekli olanları, istekli olanları, uygun olanları da cerrahilerini yapar, mutlu bir şekilde yollarız.
Şimdi tedavilerini planlıyorsa yurt dışından ya da şehir dışından gelecek bir hasta. E, süreyi uzatıyorum ama bunu da sormam gerekiyor çünkü merak edilen bir nokta. E, kişiler yaz ayına denk geliyorsa denize ya da havuza ne kadar süreyle giremezler?
Lazerler için bir hafta, akıllı lens uygulanacaklar için de bir ay boyunca deniz ve havuza giremezler.
Evet. Ben çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeye e, katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerli bilgiler verdiniz. Operatör Doktor Hüseyin Tutar, sağ olun.
Siz sağ olun. Çok teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, eğer e, özellikle akıllı e, lensler ve e, göze dokunmadan yapılan lazer ameliyatları ile ilgili öğrenmek istedikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.